Siz de telefonunuz böyle gözüksün ister misiniz? Tabi isterseniz telefonunuz böyle de gözükebilir. Ya da böyle gözüksün ister misiniz? Apple'ın iOS yirmi altı güncellemesiyle birlikte cihazlarına getirdiği böyle herkesin wow falan dediği işte Liquid Glass'ı siz de Android telefonlarınızda kullanabilirsiniz. Nasıl mı? Videonun devamını izlemeniz gerekiyor. Baymobil'den yepyeni bir video ile herkese merhaba. Bugünkü videomuzda telefonumuzun arayüzünü biraz değiştiriyoruz. Evet, biliyorsunuz Apple yeni bir güncelleme yayınladı. iOS on dokuz bekliyorduk. iOS yirmi altı yayınladı. iOS yirmi altı ile birlikte yepyeni bir tasarım diline geçti. Liquid Glass dediğimiz bir tasarım dili. Bu tasarım dilini beğenenler var, beğenmeyenler var. Benim kullandığım arayüzüm bu şekilde. Ben böyle kullanıyorum. Liquid Glass falan da denemedim. Tabii siz de Android telefonlarınızda Liquid Glass kullanabiliyorsunuz. Bunun için herhangi bir güncelleme beklemenize de gerek yok. Direkt birkaç değişiklikle siz de Liquid Glass dediğimiz şeyi Android telefonunuzda kullanabiliyorsunuz. Öncelikle kullandığım arayüzü göstereyim arkadaşlar. Ben böyle kullanıyorum. Tabii telefonum S yirmi beş ve bu S yirmi beşte şu anda Android on beş ve One U I yedi var. Bu şekilde kullanıyorum. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir arayüzüm var. Bunun nasıl yapılacağına gelirsek birkaç ayar yapmamız lazım. O ayarlarla birlikte daha güzel gözükecek. Öncelikle ana ekran düzenimizi ufaktan bir değiştiriyoruz. Şöyle geldik ayarlar, ana ekran ayarları bölümünü. Burada beş çarpı altı var arkadaşlar. Bunu dört çarpı altı yapmamız gerekiyor. Yani ikonlar biraz daha büyük gözükecek. Bakın ikonlar biraz daha büyük gözüktü. Sonra bir daha geliyoruz. Buradaki ikon boyutunu bir tık daha büyütüyoruz. Bu da güzel oldu. Biraz daha büyüttük. Bir de şunu seçersek, uygulama etiketlerini de seçersek bu şekilde alta yazılar da geldi. Tabi bunu yapmak zorunda değilsiniz. Ama ben bunu da yaptım şimdilik. Normalde ben yazısız kullanıyorum. Siz de böyle kullanabilirsiniz. Evet, geldik şu uygulamayı indirmemiz lazım arkadaşlar. Bunu indirmeniz lazım. Bunu da hemen markette göstereyim size. Bu arada bu ücretli bir uygulama. Ücretli uygulamayla yapıyorum ben. on beş lira bir fiyatı vardı ben kullandığım zaman. Tabi siz de artık ücretli uygulama kullanır mısınız, kullanmaz mısınız? Size kalmış bir şey. Markete Liquid Glass yazdığınızda yine farklı farklı tema seçenekleri karşınıza çıkacaktır. Ücretli, ücretsiz ama ben bunu çok beğendim. O yüzden on beş lira verip de satın aldım. Evet, bunu yazdığımızda arkadaşlar burada tema seçenekleri karşımıza çıkıyor. Ben bunu indirdim. Bakın indirdiğim tema bu. Dediğim gibi farklı farklı temalarda sizler de indirebilirsiniz. Deneme yanılma yöntemiyle ücretsiz temalarda bulabilirsiniz. Ben bunu yüklediğim zaman on beş liraydı. Şu anda kaç lira gözükmüyor. Evet, bu tema da böyle. Şimdi bu tarz temaları Samsung telefonlarda nasıl uygulayabilirsiniz onu göstereceğim. Normal bir şekilde uygulama yöntemimiz yok maalesef. Onun için de Good Lock dediğimiz bir uygulama var Samsung'da arkadaşlar. Bunu bilmiyorsanız bununla alakalı kapsamlı bir videom var. Orada mutlaka izleyin. Good Lock kurmanız lazım. Good Lock da bu. Hem Samsung'un uygulama mağazasında hem de Google Play Store'da bu uygulama mevcut arkadaşlar. Good Lock dediğimiz uygulama. Bunu kesinlikle indirmeniz gerekiyor. Good Lock indirdiğimiz zaman burada Tema Park dediğimiz modülü de indirmeniz lazım. Bakın içerisinde bir sürü modül var. Dediğim gibi detaylı bir anlatım yaptım. Bununla alakalı onu izleyebilirsiniz. Bu Tema Park'a giriyoruz arkadaşlar. Tema Park gördüğünüz gibi açıldı. Tema Park'ta burada cihazın normal temasını değiştirebilirsiniz. Kendiniz sıfırdan temada oluşturabilirsiniz. Biz buraya girmiyoruz. Burada keyboard var mesela, klavye teması falan her şeyi değiştiriyorsunuz. Biz buraya ikona geleceğiz. İkon bölümünde sildim. Yeniden yapacağım. İkon bölümünde burada Create'e basıyoruz. Buraya bastık. Şuradaki ikon seçeneğine dokunuyoruz. Cihazımızda yüklü olan temalar ve onların ikonlarını buradan görebilirsiniz. Bakın burada Nothingness'ı seçiyorum. Evet, bunu seçtikten sonra artık e, Liquid Glass dediğimiz tarzda bir ikon paketimiz oldu. Ekstra herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Bozarsınız arkadaşlar. Farklı şekilleri oluyor. Onlara gerek yok. Tabi buradan farklı şekiller seçebilirsiniz ama bence bu gayet yeterli. Şuradaki üste basıyorsunuz. Buna bir isim veriyorsunuz. Liquid dedim ve kaydettim. İkonlarımızı temalar bölümüne bu şekilde yüklemiş olduk. Buraya geliyorum. Apply diyorum ve İkonları da uygulamış oldum. Bakın gördüğünüz gibi ikonlar şu anda uygulanmış bulundu. Tabi bu şekilde baktığımda yine biraz farklı duruyor arkadaşlar. Biraz daha değiştireceğim. Şunu siliyorum, şunu siliyorum. Bu indirdiğimiz ücretli uygulamanın widget paketi de var arkadaşlar. Onu da kullanabilirsiniz. Yine onun içinde bir uygulama indirmeniz lazım. Uygulamamız şu. Bu arada eski Androidçiler bilir zaten bu uygulamayı. Evet, bu. Çok güzel widgetlar falan kurmanızı sağlayan bir uygulama. Bunu da yıllar önce ben ücretli versiyonunu almıştım. Pro'sunu almıştım. Pro'suz da bunu yapabiliyorsunuz zaten. Bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Açtınız burada. Kapattınız. Yüklediniz yani. Kısacası bu uygulamayı da yüklediniz. Devamında widgetları yüklemek için geliyorsunuz. Burada widgetlar diyor. Widget'a bastınız. Sonra az önce yüklediğimiz uygulamayı buluyorsunuz. Bakın burada K, W, G ve T uygulamayı buluyorsunuz. Buradan iki çarpı ikiyi seçerseniz daha iyi olur. iki çarpı ikiyi seçtim. Tamam. Widget'ımız geldi ama boş gözüküyor. Doldurmak için de buraya dokunuyorum. Şurada gördüğünüz gibi Nothingness yazıyor. Buraya basıyorum ve bu indirdiğim uygulamanın widget'ları karşıma çıkıyor. Bakın burada bir e, takvim widget'ı var. Saat widget'ı var. Bu arada bu da çalışıyor, böyle dönüyor falan. Hareketli bir widget. Burada bir arama widget'ımız var. Buna gerek yoktu. <laughs> Yanlışlıkla yüklemiş olduk. Bir daha basıyorum. Ah tüh.
Olmadı, bir daha yapacağım. Ben öncelikle şunu bir yükleyeyim. Bakın bunu seçtim. Devamında burada kaydete basıyorum. Sabit veya boş ver, önemli değil. İzin ver diyelim. Evet, herhalde oldu diye düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Bunu ana ekranıma getiriyorum. Evet, ana ekranıma bu geldi. Bu arada bunu da silebiliriz ama bunu buradan kaldıralım. Ana ekranımız daha güzel gözüksün. Bunu buradan kaldıralım. Devamında bir tane daha widget yüklüyorum. Bunun hava durumu da güzeldi. Kaydete basıyorum. Çıkıyorum. Hava durumumuz da yüklendi. Bunu da yine ana ekranıma getirip buraya koydum. Tabi bunu büyütebiliyorsunuz ama bence bu büyüklük yeterli. Oldu mu arkadaşlar? Böyle biraz eksik kaldı sanki. Şurada böyle Trumore'dur, Edesis'tir, farklı uygulamalar, Beşiktaş'tır. Tam böyle Liquid Glass olmadı. Oldu ama daha güzel gözüksün istiyorum. Bunları ana ekrandan kaldıracağım. Gördüğünüz gibi çoğu ikonun da paketi burada var zaten. Hani yüklenmiş durumda. Ee, bu şekilde oldu. Tabi bir de arka plan var. Arka planları düzenleyebilirsiniz. Arka planımız biraz böyle temanın önüne geçti sanki. Ayrıca arka planı blur yaparsanız daha iyi gözükecektir. Şu anda ben arka planı da size değiştirdiğim. Tabi bir sürü duvar kağıdı indirebilirsiniz. Farklı farklı duvar kağıtları bulabilirsiniz. Duvar kağıdını da bu arada e, Telegram kanalım var. Orada bolca duvar kağıdı paylaşıyorum. Oradan da duvar kağıtlarına ulaşabilirsiniz. Ben buradan bir duvar kağıdı değiştireceğim, seçeceğim. Şurada mavinin üstünde sanki daha iyi duracaktır. Bir tane mavi duvar kağıdım var. Mavi duvar kağıdım geldi arkadaşlar. Tabi duvar kağıdı böyle yine flu yaparsam daha iyi gözükecektir. Şurada efekt bölümüne giriyorum. Bunlar One U I yedi için geçerli. Orijinal değil de ikinci bulanıklaştır efekti var. Bunu uyguluyorum. Bence bulanık efekt daha güzel gözüküyor. O yüzden ben özellikle bunu seçtim. Bitti dedim ve çıktım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi çok daha güzel gözüktü. Boş kalmışsa eğer biraz daha burayı doldurabilirsiniz. Neyle doldurabilirsiniz? Widget'larla mesela doldurabilirsiniz. Saat indirelim mesela. Saat için üç çarpı bir veya üç çarpı iki, üç çarpı ikiyi seçerseniz daha iyi olur. Tabi zaten bunun boyutunu sonradan ayarlayabiliyoruz. Bakın saati seçtik, kaydediyoruz. Saat biraz böyle mükemmel durmasa da bakın biraz daha büyüttüm, ortaladım ve getiriyorum. Bunu da buraya koydum. Bence güzel gözüktü. Arka planı tabii daha farklı yaparsanız daha da güzel gözükebilir. Bu bence yeterli. Yeterli değil diyorsanız buradan ayarlara girip, gerçi ikonlarımız zaten büyük gözüküyor şu anda. Çok da fazla yapacak bir şey yok çünkü ikonlarımızı büyüttük. Her şeyimiz büyük gözüküyor. Şu uygulama etiketlerini kaldıralım. Yazılarını kaldırdığımızda bence daha güzel gözüktü. Böyle gayet şık, gayet güzel gözüktü. Tabii bunu kim yapmak ister, kim yapmak istemez onu bilemem. Ama böyle bir alternatif seçeneğiniz mevcut. Ha, ben burada size Liquid Glass'ı gösterdim. Sizler uygulama mağazasından çok farklı temalarda indirip bu şekilde kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi herhangi bir güncelleme yapmanıza gerek kalmadan Android telefonunuzu baştan aşağı değiştirebiliyorsunuz. Evet, bu videoda böyleydi. Video umarım faydalı olmuştur. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı, ayrıca bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda, bu tarz videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.